Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kupa kasmanın devamını çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda iki arkadaşım olacak. Birisi arka, aslında arkadaşım değil, Enes olacak. Diğeri de Yiğit olacak. Hatta onlar şu an yanımda. Biri burada, biri orada. Onda kulaklığı var, o sağır, onu, onu boş verin.
Ben duyuyorum ama.
Bağır bağır, mikrofonda sesin gitmiyor.
Duyuyorum arkadaşlar. İnşallah şu an sesim geliyordur. Görüyor musunuz beni? İyi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bakın, like atın. Bak burada da Yiğit var.
Like atın lütfen. Abone de olun.
Bak burada. İnşallah görmüşsünüzdür. Görmediyseniz bir daha gösterelim. Bakın burada.
Merhaba.
Ben bilgisayardan çekiyorum. Dur şunu şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar şu an ben kendi facecam'imi görmüyorum. İnşallah beni güzel görürsünüzdür. Ben niye hızlı konuşuyorum? Neyse hadi başlıyoruz. Savaş topu oynuyoruz. Haritaya bakalım önce. Bu harita uzak menzil. Ben Brock alıyorum. Enes sen Tara'da kal. Hı hı. İyi, sen Gale mi alacaksın?
Hı hı.
Hava atıyor. Gale şartı bize iki, ikidir hava atıyor. Ben hazır veremiyorum.
E biz hazır verdik.
Maçta mısınız siz? Ben maçta değilim. Enes sen maçta mısın?
Evet.
What? Arkadaşlar benimki sonradan girdi. Bir, bir şey bir şey oldu. Hah. Ben geldim Yiğit. Son anda gelmişim ha.
Aynen. Yoksa gol, gol yiyorduk.
Vallahi o zaman da gelmeseydim golü yemiştik.
Aynen. Bu Rico da ne?
Son anda vur. Oğlum Rico oyunu biliyor, oyunu biliyor. Rico oyunu biliyor. Golücük atak, golücük. Tahlit yaptı. Oo vurdum. Önü kırıyorum.
Peki.
Tamam. Öl lan. E abi bu Rico hile lan neredeyse.
Oo helal Enes. Enes pas ver. Enes pas. Güzel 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 güzel. Attım ve bitti. Kazandık.
Ve bir tane daha gol atacağız.
Bir tane daha var. Biliyorlar biliyorlar. Enes keşke güzel kullanaydın ya. Enes pas ver. Tamam sen atarsın istersen. Neyse sen oyala oyala. Arkadaşlar bu arada kanalımız gitgide gelişiyor. Siz de videolarımızı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Like istiyoruz, abone istiyoruz, yorum istiyoruz. Diyoruz da diyoruz.
Oğlum öldürdü lan. Oyunum kastı, oyunum kastı, oyunum kastı. Ya Yiğit ultim boşa gitti ya.
Ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar maça odaklandığım için biraz konuşmakta zorlanıyorum.
Bak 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 adama bak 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 bak.
Kazanıyoruz. on beş saniye kaldı.
Lan lan sorry.
Hayır, iki iki iki. Yiğit. Neyse kazandık ya. Gülücük atsan.
Atamadım son golü.
Attım attım.
Kazandık.
Ben de gülücük attım.
Ben de attım.
İşte bu maçımız.
Ben öldüm.
Ben yıldız oyuncuyum.
Kazanma.
Söyle söyle.
Egoist insan. Egoist.
Yıldız oyuncuyum işte.
Ya arkadaşlar yıldız oyuncu oldu. Bak söyledim için. Arkadaşlar burada. Bir kulübümüz var. Tabi bazıları gir çık yapıyor ya.
Ne geçiyor?
Ne diyor la bu? Evet arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Şimdi iki, ikinci maçımızla devam ediyoruz. Dilim biraz sürtüsü.
Aşağıma.
Ya şurada oynadığımız şekle bir bakar mısınız? Enes şurada. Selam yollayın.
Selam.
Se- biraz bağırın, sesiniz zor gidiyor.
Selam.
Selam.
Selam. Hey.
Selam.
Kanala abone oldun mu?
Hey sen.
Kanala abone oldun mu? Enes hazır ver. Ses bir iki üç. Şu an sesimi çok yüksek diyorsunuz biliyorum. Ne gülüyorsun A Q?
Adamları sağır ettim şu an. Adamları sağır ettim.
Arkadaşlar şu an size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen sesinizi biraz kısın. Birazdan olacaklardan ben sorumlu değilim. Abone olun! İnşallah sıkıntı yoktur. Hadi devam edelim. Ben sizi uyardım. Dedim sesinizi kısın. Bak, kısmayanların cezası büyük oldu. Enes hadi hazır verir misin? Dakika gidiyor dakika.
Ne diyorsun?
O bilerek koydu onu. Hadi bu maçı da kazanıyoruz.
Evet.
Sonra üçüncü maçı da kazanıyoruz. Sonra dördü de kazanıyoruz. Oo vurdum.
Ya çok fazla vuruyorlar.
Şu an karşınızda bir tane Piper Pro'su var.
He he.
Yani Piper Pro'sundan kim kaçabilir bilmiyorum. Şu ana kadar kimse kaçamadı. Ben, ben...
Ya ben... Enes.
Buyur abi.
Topu ileri at.
Şu an öleceğim Barley'e. Öldüm.
Aa, boyu ölmüşsün, sıkıntı yok.
Telefon kötü ya. Telefon kötü.
Geri gittim ben. <laughs> Öldür öldür öldür.
Barley'i öldürdüm. Ya ben öldüm. Enes ne yapıyorsun orada?
Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Ya ona niye alıyorsun?
Lan gire gire dibime mi girdin sen?
Yiğit! Yiğit! Enes sen...
Lan kendi kalene gol atsaydın.
Ben kendimi öldürürdüm. Sen ben.
Hayır.
Ne oluyor?
Hayır.
Saldırın! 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 Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Öldürdüm öldürdüm. Yemin ediyorum öldürdüm.
Öldürdünüz mü? Tamam o zaman sıkıntı yok. Ne şey yapıyorsun? Ya bir tane vurdum. Bu geldi ya.
Çok ileri attım.
Ultim var, ultim.
Aa.
Lan dibime niye yolluyorsun lan niye?
Yiğit sen atarsın onu. Ana.
Abi hayır ya. Ya bunun mayını var ya.
Oğlum şu Barley insanı sinir ediyor ya. Bak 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 geliyor bir de. Bak bir de geliyor, bir de geliyor.
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Hayır. Ya.
Hayır bu onun.
İşte bu onun mayınlarına takıldım ben.
O oyunun mayını çok darladı insanı ya.
Aynen.
Ben bizim öne kıracağım, gol atabilirsiniz.
Hadi.
Ya öldüm ya.
Oo. Ne yaptın lan öyle?
Hadi ya, hadi ya kazanalım şunu.
Ben çok fazla hasar verdim. Hadi yapabilirsiniz oğlum.
Arabam Yunani. Bana pas ver bana.
Enes ultim var. Atın onu.
Hadi. Ya bak. İnsanı sinir etmeyin ya.
Lan. Oo! Ne bağırıyorsunuz ya?
Bunun kulaklığı uçtu.
Yıldız oyuncu kim? Yıldız oyuncu kim?
Ben.
Ben. Allah Allah. Daha yeni kimdi? Enes'ti. Bu sefer ben oldum. <laughs> Sağır mı oldun? <laughs> Arkadaşlar oyunun sesi açıkmış. Kulaklığı taktığı gibi kulaklarında bir sıkıntı yaşadı. <laughs> Ne oldu?
Oy. Bir dakika ben şimdi yapıyorum. Git lan.
No, oğlum birbirlerine kulaklık takıyorlar ya. Ne yapıyorsun? Ne oluyor ki?
Azıcık sesine bak.
Ne yapıyorsun?
Yedi.
Normal.
Birbirlerine yüksek ses tutuyorlar ya. Hadi hazır verin, bu maçı da kazanalım ya.
Bekle abi Gale'a şey yap.
Allah Allah. Ya hadi ama ben önce bir karakterlerime mi baksam?
Oh.
Siz ne alacaksınız?
Vallahi bilmiyorum ki ben.
Ee, vallahi ben de bilmiyorum ya.
Oyunun sesi acayip yüksek.
Arkadaşlar bu arada aa, kulübe iki kişi ha, gelmiş gitmiş. Var ya bizim kulübümüz ta dört bin dört yüz binlerden daha fazlasına çıktı. Şurası yüzde yüz oldu. elli dokuzdu. yüzde yüz oldu. Bayağı kişi geldi gitti falan.
Aa bak bu şarkı çok güzel. Bir dakika dinlesene bir. Dur.
Evet. E, Yiğit sen Gale'ı değiştirecek mi? Gale nasıl, güzel mi?
Ya aa bak sana şu şarkıyı dinleyebilirim. Gel gel.
Nasıl bir şarkı? Evet. E, şimdi Enes sen e, karakterler değiştirmek yok o zaman. Hadi hazır verin. Devam edelim.
Ben
Şu an ikinci maçımızı kazandık. Üçüncü maça geçeceğiz. Enes hazır ver. Sen Pam mi alacaksın?
yeni çıkmış arkadaşlarım şansım.
Yeni mi çıktı Pam? Aha başlıyor, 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 başlıyor. Aa vurdum, vurdum, vallahi vurdum. Bir tane daha vurdum. Onu vuramadım ya. Neyse.
Aa!
Oğlum şu tik beni darlayacak. Benim zaten canım az ya.
Kame kame kame.
Aa vurdum da bir tane. Hiçbir şey olmadı. Şu Frank biraz dondurursa sıkıntı olur. Üçümüz de aynı anda doğduk var ya. O iyi değil değil. Dikkatli ol.
Ayıya bak dibimize kadar girdi.
Ya ben ne yapıyorum? Ben ultiye odaklanınca hiçbir şey yapamıyorum ya. Aynen. Siz ne yapıyorsunuz arkada? Oğlum geliyorlar geliyorlar. Aa vallahi ben aldım.
Sekiz kafası gelir.
Enes onu sen al.
Hayır. Yiğit yardım eder misin?
Ya öldüm ben. Enes geliyorlar. Frank'le Nita geliyor.
Bekle ben onları geri iteceğim.
İt hadi, ittin mi?
Hadi. Oha çok fazla geri gittim.
Güzel.
Ama geri gelmiş onlar.
Of ben de dondum ya. Aa vuramadım sonu. Bizim ön mahvoldu. Ben de öbür önü kırmam lazım o zaman. Aa gol attınız mı?
Gerek yok.
Tamam. Ben gene de o oyunu kıracağım aga.
Hayır. Ölün lan. Abi ne?
Kırdım önü.
Yiğit yardım et. Yiğit Yiğit.
Ne oldu? Ne durumdasınız?
Gol.
Ya.
Sen ön kırana kadar.
Oğlum ben ön kırdım. Çoktan ölmüştüm. Neyse bir bir.
Ya.
Abi onlardan hiçbirisi ölmüyor ki.
Tuttum tuttum tuttum. Vallahi son anda tuttum ha. Ön boş. Ultim de var. Beni korursanız ben atarım.
Bana ver, bana ver, ben öndeyim.
Al.
Hayır.
İleri atamadım be. İleri atamadım be.
Lan bak sikin.
İleri atamadım be.
Yürü.
Oo, giriyordu vallahi son anda tuttum.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Tamam yürü. Enes yürü. Enes senin ultin var, yürü sen. Canın da fazla. Hadi aslanım yürü. Atman lazım.
Aa, tutamadım. Tuttu işte. Ben tutturamadım.
Hadi.
Delik tutmadı.
Gol! Ben attım. Ben attım. Yıldız oyuncu Gale olmuş yani Yiğit.
Kama kama kama.
Bak her maç birimiz oldu. İlk maç Enes oldu. Sonra ben oldum, sonra Yiğit oldu.
Şansa bak be.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda ekrana iki tane video çıktı. O iki videodan istediğinize basabilirsiniz. O yuvarlaktan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Size bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar şu yok şu yukarıda da galiba benim, yok benim değil. En son çektiğimiz turnuva videosu var.
<laughs> Benim değil.
Benim niye dedim bilmiyorum. En çek en son çektiğimiz turnuva videosu var. Onu da izlemeyi unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.